Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu fıstıklı üçgen şal modelinin yapılışını göstermek istiyorum. Harika bir model. Gelin şallarında kullanabilirsiniz. Çok güzel ve aynı zamanda çok kolay bir model. Herkes örebilir, yapabilir. Şimdi dilerseniz şalımızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Tığım 2 no 1.75 ve bir şal ipi kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi aldım. 6 zincir çekiyorum. 6 zincir çektim. İlk başladığım zincirin noktasına kaydırarak ekledim. 1 2 3 zincir çektim. Zincirle yaptığım yuvanın içine bir ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte 2 oldu. Bir tane daha yaptım. 3 tane ikili trabzan oldu. 2 zincir çektim. Hemen aynı yuvanın içine 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. 2 zincir, 1 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. Üçlü grup olacak arkadaşlar. Bu şekilde üçlü 3 tane üçlü ikili trabzan yaptım. 3 zincirle geriye döndüm ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, kenarları oluşturuyoruz. 3 tane ikili trabzan daha aynı yuvanın içine 3 tane zincir çektim ve karşıki yuvanın içine kenar bölümünü yapıyorum. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan daha aynı yuvanın içine. 3 zincirle geriye döndüm ve kenar kısmını hemen 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya bir 3 tane trabzan daha yapıyorum. Ve 2 zincir çektim. Buradan kenardan geçişlerde hep 2 zincir çekelim. Çok yaydırmasın diye kendini. Ve hemen bu ortadaki yuvanın içine battım ve bir ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve hemen kenar bölümüne kenar yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan daha. 3 zincirle geriye dönüyorum.
Kenar kısmını yapıyoruz. 2 zincir, aynı yuvaya 3 tane trabzan yaptık. 2 zincir çektim. Tığıma dolayıp şöyle şu yuvanın içine bir ikili trabzan, 3 zincir, hemen yandaki yuvanın içine bir ikili trabzan daha ve kenar kısmına geçerken 2 zincir çekiyorum ve kenar yapıyorum. Artık kenarları yapmasını öğrendiğimiz için söylemiyorum arkadaşlar. Hızlıca kenarı yapıp geriye dönüyorum. 3 zincir, geri döndüm ve yine kenar kısmını yapıp devam edelim. Evet, kenarı kısmını yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen önümdeki yuvaya bir ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim ve burada ortada bir yuva oluşturmuştuk. Onun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. 3 zincir, hemen yanındaki yuvanın içine girdim. Bir ikili trabzan, 2 zincirle kenar kısmına geçiyoruz. Kenar kısmını hemen yapalım. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, 3 zincirle geri dönüp yine kenar kısmını yapalım. Kenarımızı yaptık. 2 zincir çektim. Hemen önümdeki yuvaya girdim ve bir ikili trabzan. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki şuradaki yuvaya battım. 1 2 3 zincir çektim ve bu üçlü trabzanların tam ortasına şöyle ipimi uzatarak fıstık yapacağım. 2 3 4 5 6 7. 7 defa doladığım bir fıstık, 2 defa da çektim. 1 2 3 zincir çektim. Hemen önümdeki yuvaya bir ikili trabzan, 3 zincir, hemen yanındaki yuvanın içine battım. 2 zincirle kenar kısmına geçiyorum.
3 zincirle geri dönüyorum ve kenar yapıyorum tekrar. 2 zincir çektim. Hemen burada önümdeki yuvaya battım ve bir ikili trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Önümdeki ortaya yaptığımız yuvanın içine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yuvanın içine bir 3 tane trabzan daha bu şekilde. 1 2 3 zincir, tığıma doladım, fıstığın tepesine battım, bir ikili trabzan yaptım. 3 zincir, hemen buradaki şu ortadaki yuvanın içine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan, 1 2 3 zincir, tığımı doladım, hemen önümdeki yuvaya bir ikili trabzan, 2 zincir ve kenar bölümünü yapıyorum. 1 2 3 zincirle geriye dönüyorum. Kenar kısmını yapıyorum. 2 zincir, hemen önümdeki yuvaya ikili trabzan, 3 zincir, onun yanındaki boşluğa hemen batıyorum, ikili trabzan, 3 zincir ve hemen üçlü trabzanların ortasına batıyorum ve fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7'li fıstık yaptım. 2 defa da çektim. 3 zincir çekiyorum ve hemen önümdeki yuvanın içine ikili trabzan, 3 zincir, hemen yanındaki yuvanın içine ikili trabzan, 3 zincir ve üçlü trabzanların ortasına yine yedili trabzan, pardon yedili fıstık.
Yedili fıstığımı yaptım. 2 defa da çektim. 3 zincir, hemen önümdeki yuvaya ikili trabzan, 3 zincir, hemen önümdeki yuvaya ikili trabzan, 2 zincirle kenar kısmına geldim. Kenarı yapıyorum. 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, 3 zincirle geriye döndüm ve kenar kısmını yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen önümdeki boşluğa bir ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir, tığımı doladım ve önümdeki boşluğa yuvanın içine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. 3 zincir ve fıstığın tepesine bir ikili trabzan. 3 zincir, bu ortada bir yuva oluşturmuştuk. Onun içine battım. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan daha, 3 zincir ve fıstığın tam o tepe noktasına battım. İkili trabzan, 3 zincir ve hemen burada ortadaki yuvaya batarak 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yuvanın içine 3 tane ikili trabzan daha, 3 zincir, hemen yanındaki boşluğa batıp ikili trabzan, 2 zincirle kenar kısmına geçiyorum. Hemen kenarı hızlıca yapıyorum. 3 zincirle geriye dönüyorum ve kenar kısmını tekrar hızlıca yapıyorum. 2 zincir, hemen önümdeki yuvanın içine bir ikili trabzan yaptım. Bu sırada fıstıkları yapıyoruz. Diğer sırada bu üçlü trabzan fıstık yuvalarını yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu sırada yine bir üst sıraya yapacağımız fıstık yuvalarını 3 zincir çektim ve bu boşluğa batarak bir üst sırada yapacağımız fıstığın yuvasını oluşturdum. 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bu trabzan yaptığımız bölüme girdim ve yedili bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 defa da çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Hemen önümdeki boşluğa batarak ikili trabzan, 3 zincir, yandaki boşluğa batarak ikili trabzan, 3 zincir ve hemen önümdeki üçlü trabzan yaptığımız trabzan ortasına yedili fıstık. İki defa da çektim. 3 zincir. Hemen önümdeki boşluğa ikili trabzan, 3 zincir, ikili trabzan, 3 zincir ve hemen buraya fıstığımı yapıyorum. Yedili fıstık. İki defa da çektim. 3 zincir. Hemen boşluğa battım. İkili trabzan, 3 zincir. Yanına battım. İkili trabzan. 2 zincirle kenar kısmına geçiyorum. Hemen kenarımı örüyorum. Ve 3 zincirle geriye dönüyoruz. Bu şekilde şimdi açtığımız yuvalara yine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaparak bu sırada fıstık sayılarımızı çoğaltacağız. Buraya fıstık yuvası yaptık. 1, 2, 3, 4'e çıkacak. Bu sırada fıstık sayımız 3 ve hemen arka sırada da yuvaları oluşturarak fıstık sayımızı çoğaltacağız. Bir sırada fıstık yapıyoruz. Bir sırada üçlü trabzan yaparak fıstık yuvası oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidiyor şalımız. Çok güzel bir üçgen şal oldu arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.